Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Kadınlarda boşalma problemlerini konuşacağız. Aslında orgazm problemleri de diyebiliriz. Öncelikli olarak beni izleyen sevgili izleyicilerim, şunu bilmelisiniz ki bütün kadınlar dünyaya orgazm olma, boşalma yeteneğine sahip olarak yaratılmıştır. Dünyaya bu şekilde gelirler. Yani her kadın böyle bir yeteneğe doğuştan sahip. Ama kimi bu yeteneğini kullanıyor, kimi bu yeteneğini keşfedemiyor ve kullanamıyor. Bazı sebepler bu yeteneğini keşfetmesine engel olabiliyor. Şimdi araştırmalara genel olarak baktığımız zaman kadınların bir kısmı boşalma ile ilgili problemler yaşayabiliyorlar. Boşalma ile ilgili yapılan bilimsel çalışmalarda ve anket çalışmalarında sonuçlar birbirinden çok farklı çıkmış. Tabii bunda bölgenin etkisi var, yüz yüze konuşmalar var, kadının anlaması var, anlamaması var. Çok öznel olarak cevaplanamadığı için çalışmalarda böyle anket sonuçlarının farklı çıkması, net çıkmaması beklediğimiz bir durum. Yapılan çalışmalarda kadınların %30'u hiç boşalamamış. Yani düşünün, 50 yaşına gelen bir kadını düşünün. 50 yaşına gelen 100 kadından 30'u hiç hayatı boyunca orgazm olmamış. Hazin değil mi? Başka bir çalışmada şunu gösteriyor. Kadınların %70'i, yani 100 kadından 70'i cinsel ilişki sırasında orgazm olmuyor, boşalamıyor. Çok ciddi bir rakam. Sadece %20'sinin vajinal orgazm olduğunu ortaya koymuş. Yani ben aslında çok şüpheliyim, bu %20'den de çok şüpheliyim de açıkçası bana başvuran danışanlarımdan, hastalarımdan bu çıkan anket oranlarının birazcık iyimser kaldığını düşünüyorum. Durumun bundan çok daha vahim olduğunu, kişisel pratik tecrübelerimden fazla olduğunu, daha vahim olduğunu söyleyebilirim. Peki kadınlar niye boşalma sorunu yaşıyor? Neden bu kadar çok boşalma sorunu görünüyor? Genel sebeplerine bakacak olursak işte daha önce de konuşmuştuk. Cinsel isteksizlik, orgazm sorunlarıyla benzer. Psikolojik sebepler var, organik sebepler var. Partnerin işte çift ilişkisinden kaynaklı sebepler olabilir. Ama en çok sebep cinsel bilgi ve eğitim eksikliği. Bizim kadınlarımız cinsel bilgi ve eğitimi evlendikten sonra eşlerinden alıyorlar. Ve eşi neyi ne kadar biliyorsa, kulaktan dolma, nereden ne okuduysa, ne dinlediyse çoğu da porno kültüründen öğrendiği abartılı, gerçek olmayan sekslerden. Yani durum birazcık vahim. Diğer boşalama sebepleri Eşiyle yaşadığı partner sorunları, kadının suçluluk duygusu, günahkarlık duygusu. Bunu birazcık açmak istiyorum, suçluluk ve günahkarlık duygusunu. Bunun temelinde genellikle işte çocukken yaşanan tacizler yer alıyor. Kadın tacizden kendini çocuk aklıyla suçlu tutuyor. Hani derler ya işte kuyruk salladı da ondan bilmem ne. Küçücük çocuğun ne kabahati var? Ama çocuk onu o kadar içselleştiriyor ki ben yaptım, onun için başıma bu geldi deyip kendi günahını, cezasını orgazm olmayarak bilinçaltında kendine kesiyor. Bunlara cinsel terapiler güzel cevap veriyor. Eğer böyle bir altyapınız varsa ki bilmiyor olabilirsiniz. O noktada mutlaka cinsel terapistten yardım alın. Çözümü var ve çok kolay. Partner ilişkilerinde hani dedim ya az önce, erkek neyi ne kadar biliyor ki, doğru biliyor ki. İşte erkeğin cinsel açıdan bilgisizliği, tecrübesizliği, deneyimsizliği kadında boşalma sorunları yaratabiliyor. Kadının cinsellikle ilgili olumsuz bir geçmişi, geçmiş yaşantıları, evet bunlar da boşalma sorunlarında en sık karşımıza gelen nedenlerin başında. Kadının geçmişinde az önce de söyledim ya, işte taciz varsa, tecavüz varsa, cinsel travma varsa, problemli bir çocukluk geçirmişse, işte o ergenlik dönemine geçiş döneminde olumsuz bir aile baskısı altında kaldıysa, cinsel kimlik karmaşası altındaysa ve baskıcı ahlak baskısı altında yaşamışsa toplumsal anlamda, bunlar da o kadar çok bastırırlar ki cinsel dürtülerini, bir daha o toprakların altına gömülen hazineyi bulamazlar, orgazm olamazlar. Ama yeter ki isteyin diyorum. İstediğiniz zaman, o noktada gerçekten istediğinizde, kendinizi orgazma layık gördüğünüzde, kendinizi orgazm olmaya hakkınız olduğunu gördüğünüzde işte o noktada %50'sini başarmış olacaksınız. Gerisi böyle ne derler, tereyağından kıl çekmek gibi çok hızlı çözülüyor. Yeter ki bunu hakkınız olduğunuzu bilin. Sizi bu donanımla yarattı Yaradan. Siz haz almayın diye yaratmış olsaydı sizde klitoris diye bir organ olmazdı. Ve klitorisin penisten farkı hiç yaşlanmayacak olması. 90 yaşına geldiğiniz zaman da cinsel haz alacaksınız. Ve bu hazzı size veren Yaradan siz kullanmayın diye vermedi. Hatta bizim dinimizde cinsellik çok özel bir yerde ve konumdadır. Merak edenler için onunla ilgili olarak ayrıca bir video hazırlayacağım. Konuşacağız bunları da ayrıca. Bir de organik sebepler var. Hani cümlenin başında da söylemiştim, psikolojik, organik diye. Organik sebepler sebeplerin %5'inden azı. Yani 100 kadın orgazm olamıyor, boşalamıyor. Bunların sadece 5'inde organik sorun var. Nedir? İşte kalp hastasıdır, şeker hastalığıdır, nörolojik hastalıklar, antidepresan, damar hastalıkları, alkol gibi sebepler var. Bir kadının eğer orgazm olabiliyorsa, Birdenbire orgazm olamamaya başladıysa işte o noktada damar hastalıkları, şeker hastalıkları, antidepresan gibi ilaçları sorgulamakta yarar var. Antidepresan değiştirilebilir. Yani boşalmayı engellemeyecek ilaçlara geçilebilir. Şeker hastalığı kontrol altına alınırsa bu sorun da çözülebilir efendim. Cinsel birleşmede kadınlar nasıl orgazm oluyorlar? Zevkleri nasıl sağlanıyor? Biraz bununla ilgili konuşmak istiyorum. Sevgili kadınlar, orgazm olmak hakkınız. Hakkınızı söke söke alınız diye bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.